Anla beni yaz aşkım.
Çoktan esir etmişsin beni kendi.
Seninle bir saati bana çok gördüm.
Sıcak ezgileri ve unutulmaz şarkılarıyla Türkiye'de Akdeniz müziğinin mimarlarından olan Ege, çeyrek asırlık müzik kariyerine üç yüze yakın eser sığdırdı. Şimdi günümüz müziğini doksanlarla kıyaslayarak bizlere keyifli bir perspektif sunuyor.
doksanlar ve iki binlerin bir özelliği usta çırak ilişkisi içinde gelişmiş. Ya bunu eğitimini almış ya da bir ustanın yanında ya da sahneyi bir okul olarak görenlerin bulunduğu bir dönemde. Haliyle yapılan müzik daha etik, daha kuralları olan, daha gelenekselin akışına, zincire uygun akan bir müzik türüydü. Hem örgü yapısı, hem sözlerdeki derinlik, hem de müzikal tutarlılık çok fazlaydı. iki binlerde dijital çağ ile birlikte her şeyden önce müzikal prodüksiyon çok kolaylaştı. Dijital çağın başlangıcıyla gerçek anlamda <laughs> bildiğimiz müziğin öldüğü çağ olarak kabul edebiliriz. Dünyanın her yerinden çok rahatlıkla elde edilebilecek loop dediğimiz bir datada bulunan sesler, rejisler ya da ritimler kullanılmak suretiyle nota bilmek zorunda değilsin. İyi bir şarkıcı olmak zorunda değilsin. Şarkıcı olmak zorunda değilsin hatta.
Bir besteyi paylaşmak, müzikte yeni bir hikaye yaratmaktır. Ege, Tuğkan'la bu yaratım sürecine dair neler söylüyor?
Sen uyurken tenin sıcak ekmek gibi yeni çıkmış fırından.
Saçın çiçek kokar, yüzün bebek gibi, masal geçer aklımdan.
Yani şarkıların bir kimliği ve kişiliği olduğuna inanırım. Onu deforme etmekten hiç hoşlanmam. Tuğkan'da iyi gitar çalan, kendi fanları olan genç jenerasyon, sevilen bir arkadaşımız. İstemesi hoşuma gitti. Yorumları da okudum. Ne güzel. Keyif aldım tabii ki.
Kariyerine yirmili yaşlarında İzmir'de Yaz Aşkım demosuyla başladı ve sonrasında daha da ilerleyebilmek için İstanbul'a gitti. Peki albümler, single'lar, konserler dolu gençlik yıllarına dönüp bakınca şimdi tekrar yirmili yaşlarına dönmek ister miydi?
Hayata senin yaşında tekrar başlamak istemezdim. Evet, inişler çıkışlar oldu, başarılar, başarısızlıklar oldu ama bütün bunlar tamamı ben oldum. Ve bulunduğum yerde gördüğüm sevgi saygıya baktığımda diyorum ki çok çalıştım ve başardım. Şimdi bu çağda yirmi yaşında başlamak aynı başarıyı yakalama ihtimalim bildiğim bir bile değil. Öyle söyleyeyim. Çünkü bizim yaşadığımız çağdaki etik değerler, müziğe bakış açısı, kazancı, akıllı prodüktörler, işini seven insanlar bu çağda yok. Olmadığı için bu çağda bu çocukların başarma ihtimali olsa bile sürdürülebilir olma ihtimali yok. Çünkü çağımızın en büyük düşmanı algoritma. Yani sana diyor ki ben senin ne kadar iyi ürettiğinle ilgilenmiyorum. Ne kadar iyi yaptığınla da ilgilenmiyorum. Ben senden sürekli iki ayda bir şarkı istiyorum diyor. O yüzden şu anda yapan çocukların, Andy Warhol'un bir sözü vardı. Bir gün herkes on beş dakikalığına meşhur olacak diye. İşte tam da bu çağdan söz ediyor aslında.
doksanların efsane isimlerinden Ege ve Asya müzikle yeniden buluştu. Bu anlamlı düet Ege için ne ifade ediyor?
Yalan oldu, ziyan oldu, Geçti, gönül geçmedi, mahvoldu.
Asya benim her zaman beğendiğim bir şarkıcı, müzisyen arkadaşım. Onunla birlikte bir şey yapmak her şeyden önce bireysel olarak baktığımda iyi hissettiren bir şey. Besteci kimliğimde beni onore eden bir şey. Şarkıcı olarak da harika bir anı oldu. Asıl hikaye burada listelerde ne kadar kaldığın değil, insanların kalbine ne kadar dokunabildiğin. Binlerce yorum var. Herkes iyi hissetmiş. Herkese iyi hissettirmişiz. Diyoruz ki bu kadar boktan bir çağda insanları eğer bir anlığına da olsa iyi hissettirebiliyorsan aferin sana diyorsun. Yani aferin bana dedim. <laughs>
Hayatta bazen büyük kararlar yepyeni bir yol açar. Ege'nin hukuk fakültesinden müziğe uzanan hikayesini birlikte keşfediyoruz.
Ailemin zoruyla girdiğim bir bölümdü. Çünkü ergenliğimden itibaren ben ne yapacağıma karar vermiştim. Sırf onları mutlu etmek için girdiğim bir bölümdü. İlk vize sonuçlarından sonra çok pişman oldum. Dedim ki ne işim var burada? Allah'tan o dönemde müziğe başlamıştım. Yani çeşitli kulüplerde çalıyordum. Hala da olmadım. otuz dördüncü şeref yılım. <laughs> Arkadaşlarım profesör falan oldu orada. Gel ulan geçirelim seni diyorlar. Diyorum teşekkür ediyorum. O diplomaya ihtiyacım yok.
Ege, yalnızca müziğiyle anılmayı tercih eden bir sanatçı. Magazin dünyasından neden uzak durduğunu şimdi kendi sözleriyle anlatıyor.
E, aileme duyduğum sorumluluk diyeyim yine. Yani e, ve sevdiklerime karşı. Çünkü ne olursa olsun edepli bir yaşam içinde yetiştirildik. Ve hep o sorumluluk vardı aileye karşı. Bu birinci sebep. İkincisi ben yaptığım işi gerçekten iyi yaptığıma inanıyordum ve çok çalışıyordum. Hayatımı tek bir şey değiştirdi. Yaz Aşkımı yaptığımda bir amatör demoydu. Ve bu amatör demoyu tesadüf İzmir'in en dinlenen radyosunun en dinleyen D J'ine verdik. Ve ilk geceden itibaren istek alan bir şarkı oldu. Bir yıl içinde on yedi şehirde yüzden fazla radyoda çalıyordu ki Ege diye biri yok, klip yok, albüm yok, reklam yok, hiçbir şey yok ve pek çok radyoda yılın en sevilen şarkısı seçildi. O zaman dedim ki her şarkının bir kimliği ve kişiliği var. Sen onun önünü aç, o seninle gelecektir. O yüzden ben hep her zaman öncelikle yaptığım işe güvendim. Çünkü magazine eğer yüklenirsen bil ki aslında sen yaptığın işe güvenmiyorsun demektir. Bu da herhalde kendime duyduğum özgüvenle ilgili.
Şarkılar değişse de müziğin büyüsü, notaların dokusu yaşlandıkça bile içimizde kalıyor. Saçlarımız beyazlasa da, yıllar geçip gitse de doksanların o eşsiz hissini unutturmak mümkün değil. Sesiyle hepimizi geçmişe götüren Ege, neden katıldığı programlarda şarkı söylememeyi tercih ediyor?
Ben hiçbir programda söylemiyorum. Hatta kanlı bıçaklı oluyoruz. Bunun sebebi şu. Ben şarkıcıyım. Şarkıcılık bir meslek. Ses güzelliğiyle şarkıcılık farklı şeyler. O yüzden ben şarkı söyleyeceğim zaman her şeyden önce bir enstrümanım olmalı. Benim sesimi ısıtmam gerekiyor. Benim her konser öncesi en az bir saat sesimi ısıtıyorum. Ona göre uyuyorum, şaka değil. Ona göre besleniyorum. Konser olduğu günlerde tek öğün besleniyorum. Muhakkak spor yapıyorum. Muhakkak uykumu alıyorum. Ve sesimi açıyorum. Ve sonra hazırlanıyorum. Soruyorum içeride kaç kişi var?
Beyaz yaka mı, mavi yaka mı, kadın erkek ağırlığı, çeşidi ne, yaş aralığı ne, esprileri bile ona yapıyorum. Yani eğer bir rakı masasında arkadaşlarımla oturmuşum, biri ut çalıp söylerken eşlik ediyorsam ederim ama onun dışında bir şarkı söyler misiniz dediklerinde hayır söylemem. Çünkü ben şarkıcıyım diyorum. Bu benim mesleğim.
Bugün Ege'nin müzikle harmanlanan hayatına ve aldığı cesur kararlara yakından baktık. Samimiyeti, içtenliği, hoş sohbeti için Ege'ye ve ayrıca çekim sürecinde bizlere kapılarını açan Nox Music Recording Studio'ya teşekkür ediyoruz. Müziğinin ruhumuzu beslemeye devam ettiği güzel günlerde yeniden görüşmek dileğiyle.
Stüdyo K yüz üç stüdyolarına teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.